Çok kötü durumda olan bir hastaya sen mutlaka iyileşeceksin, hiç bundan endişe etme diye bir söz söylediğim zaman hastalığını yenme konusunda güçlü bir motivasyondur ve bir tedavi usulüdür. Ama siz hastaya üç ay ömrünüz kaldı, dört ay ömrünüz kaldı, bir yıl ömrünüz kaldı gibi bir takım böyle yanlış öngörülerde bulunursanız.
Yani her doğru her yerde söylenmez diye bir şey vardır ya hocam.
Çünkü e, doğru değil bunlar.
O bu tam öyle bir şey.
Bakın bunlar doğru değil.
Evet.
Ben bu yaklaşımları doğru görmüyorum.
Evet. Evet.
Hakikaten de doğru değil. Buna yürekten inanıyorum. Bunlar insanların bakış açısına göre, dünyayı algılarına göre değişen yaklaşımlar.
Doğru.
Yani kimse kimsenin ne zaman öleceğini bilemez.
Tabii.
Kimse kimsenin ne zaman iyileşeceğini de bilemez. Bu tamamen kişinin motivasyonu, kullandığı ilaçların etkinliği, kullandığı yöntemlerin etkinliği bununla alakalı.
Çok doğru.
Siz hastaneye gittiğiniz zaman sizin moralinizi bozacak bazen hizmetlisinden, bazen hemşiresinden doktoruna kadar bir takım böyle söylemler duyabilirsiniz. Ah çok kötü olmuşsun falan gibisinden veya işte üç ay beş ay gibi bazı doktorlarımız ifade ediyorlar bunu. Bunların tamamını reddedin. İyileşeceğinize dair inancınızı güçlü tutun. Mutlaka iyileşirsiniz diyorum.
Evet.